Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mağaraların son bölümündeyim. Bakın bütün bölümleri geçtim. Şöyle yeşil tepeleri geçtim. Ormanın derinliklerini geçtim. Karanlık fabrikayı geçtim. Arkadaşlar bu Ay Savaşı'nın şeyi çok zor. Bunu zorla geçtim. Siz de çok dikkatli olun. Evet arkadaşlar, şimdi mağaralar yani 5. bölümün 66. bölümü. Arkadaşlar bu çok zor bir bölüm. O kadar zor ki yani arkadaşlar. Şu bile bize gelebilir yani.
No kediye
Aha arkadaşlar bakın yine geldi.
bir yerden kediye bakar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bölümü geçtik.
Aşağı inip
Şöyle şu merdivenden çıkıyoruz. Bakın şöyle. Şöyle yapıyoruz. Şimdi merdivenden çıkıyoruz. Şöyle. Şunu da kapıyoruz arkadaşlar. Şimdi şuna geldik. Çağırıyoruz arkadaşlar.
Çok
Şimdi onun bitmiştir kesin. Evet arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar buralar çok zor.
kesin o buradan her an gelebilir.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi büyük bir patlama oldu. İkisi de patladı. <laughs>
Geçiyorum.
Aa bakın arkadaşlar burası çok zor.
Çünkü
Gördüğünüz gibi çok yavaş çıktım.
birazcık dinlenmek istiyorum. Çünkü çok şeyim var. O yüzden arkadaşlar bir tane var.
Aa arkadaşlar orada hiç hızlı gitmeyecektik ya. Evet arkadaşlar bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Zaten çok zor bir şekilde yaptık arkadaşlar. Yani çok zordu. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.